Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda kayıt açmayı unutmuştum. Üzerinden geçmiştim. Bu videoda inanır mısınız? Kayıt açtım bu sefer. Bu sefer de ekran paylaşmayı unutmuşum. Bütün video boyunca kendimi izliyorum yani. Biraz önce indirdim. Şurada göstereyim. Göstermek istiyorum. Şurada. Şu 40 dakika boyunca 40 dakika boyunca kendi kendime konuşmuşum ve ekran paylaşmamışım. Ramazan'ın son günü olduğu için bir şey de diyemiyorum yani. Evren, bütün evren video çekmemem için elinden gelen her şeyi yapıyor. <laughs> Evrene karşı ben arkadaşlar. Neyse şimdi baştan alacağım. Ben şey görmenizi istiyordum aslında. Neyse en baştan başlayayım. Bugün alarm sayfasını oluşturacağız. Alarmlarda benim dijital alarmlarım, analog alarmlarım ve advanced alarmlarım var. Dijital alarmlarım, on-off alarmlarım. Analog alarmlarım zaten benim analog alarmım. Advanced alarmlarım ise karşılaştırmalı alarmlarım. Şimdi Citect Explorer'da alarm kısmına geliyorum. Alarm kısmından buradan dijital alarm kısmına tıklıyoruz. Altta bir flaşör yanıp sönüyor. Aşağı indirelim. Burada şimdi siz de tabii açtığınızda burası boş oluyor. Buraya alarm tag kısmına silo yazıyorum. Cluster'ım zaten bir tane cluster'ım vardı. Past. Alarm name'im silo karıştırıcısı off. Alarm description'ım ise silo karıştırıcısı durdu. Yani benim ekrana görmek istediğim şey alarm description'ım. Variable tag A, not agitator silo ve kategoriyi şu anlık görmeyin arkadaşlar. Kategori en son tekrar en son kategori yaptığımızda yapacağız. Şu an kategori sizde sıfır, size burası sizde sıfır olarak kalsın. Yani boş kalacak, özür dilerim, sıfır diyorum, boş kalacak. İkinci ise Alfast, cluster name'im past, alarm name'im proses hatası, alarm description'ım Alfast çalışıyor, feed pump durdu, agitator Alfast ve variable tag benim ise not pump, feed cmd. Yani benim şurada file open past, okay. Alfast karıştırıcım çalışır iken feed pump, pump pump duruyorsa bana proses hatası vermesini istiyorum. Buradaki amaç bu. Advanced'a gidiyorum tekrardan. Not pump feed cmd diyorum.
Burada kategori size şu an boş kalacak arkadaşlar. End of file diyor zaten. Tekrardan Citect Explorer'da analog alarm sayfasına gidiyorum. Analog alarm sayfasına geliyorum. Bu sefer holding tüpümü HTA, class name zaten past. Alarm name'im holding tube alarm. Variable tag'imi buradan teach PV seçtim. Set point'im 73. Çok yüksek olduğunda 85, düşük olduğunda 65, çok düşük olduğunda 60 olmasını istiyorum. Biraz yüksek olduğunda 80 olmasını istiyorum. Dead band yani ölü bandım 2. Kategoriniz yine boş kalacak sizin ve add diyeceksiniz. Tekrardan geliyorum ve advanced alarmlarıma. Alarm tag'ime P1A yazıyorum. Cluster name'im zaten bir tane vardı. Pest. Alarm name'im P1 yüksek sıcaklık. Alarm description'ı P1 sıcaklığı büyük eşit 3. Expression'ım ise teach P1 PV sağ taraftan seçiyorum zaten buradan. Büyük eşit 3 oluyor. Kategori yine siz boş bırakıyorsunuz. İkinciye geliyorum. Alarm tag'im P4A. Cluster'ım zaten past var sadece. P4 düşük sıcaklık, P4 sıcaklığı küçük eşit 72, Teach P4 PV, preset value, termik indikatör, preset 4, preset value, küçük eşit 72. Kategoriyle boş bırakıyorsunuz. Burasını tamamlamış oldum ve daha sonrasında compile ediyorsunuz. Ben yine de compile edeyim. Herhangi bir şey yapmadan yine de compile etmek istiyor musun? Evet. Advanced alarmlarımı da oluşturdum. Bir run edeyim şimdi. Tamam. Run. Şimdi buradan aktif alarmlara geldiğimde tabii sizde burası gelmeyecekti. Buraya hata verecekti. Aynı Process Analyst'te pop-up sayfası ve single PA dosyası oluşturun alt başlığı altında diye bir hata vermişti. Aynı hatayı burada diyor. Diyor ki aktif alarm oluşturmak için, alarm summary oluşturmak için, disable oluşturmak için, hardware alarm oluşturmak için bunların alt başlığında bir yeni sayfa oluşturmanız gerekiyor diyor. Bunu nerede oluşturuyorsunuz? File'e geliyorsunuz. New diyoruz. New'den New Page. Buradan mesela summary sayfası burada. Hardware burada. Diğer sayfayı burada oluşturuyoruz. Bunu kapatayım. Şimdi tekrardan run edelim. Continue diyelim. Tamam.
Alarm sayfasına gidiyorum. Aktif alarmlar. Şimdi bu aktif alarmlarımı ben acknowledge, biraz büyüteyim ekranımı. Acknowledge, disable ve enable olanları off modunda görüyorsunuz şu anda. Daha silik renklerde ve information kısmı bilgi kısmı yani görebiliyorum. Diğer tarafları da alarm summary'leri görüyorsunuz. Aynı şekilde information diyorum fakat disable ve enable kısmını off modda. Bunlara on edebilmek için ben login olmam gerekiyor. Login olmam da yetmiyor. User'ı login olarak eşitlememiz gerekiyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi login diyoruz. Bunu tanımadığım için giremeyeceğim. Bunu kapatıyoruz. Citect Explorer'a geliyorum. Citect Explorer'dan sistemden Users'a geliyoruz. Daha öncesinde hatırlarsanız Fatma diye oluşturmuştuk. Bir de Designer diye oluşturuyoruz ve şifremizi DES yapıyoruz. Büyük harf D. Ve add diyoruz. Şu rol kısmını görmeyin şu anda. Başa alıyorum arkadaşlar. Sistem kısmına geldiniz. Users'tan önce rol kısmına tıklıyorsunuz. Çift tıklıyorsunuz role. Tıkladınız, geldiniz. Burada role name ve designer oluşturuyorsunuz. Global privilege diyor. 1'e 8 diyorsunuz. Bunu help'ten de bakabiliriz. Bir değişiklik yapmam, benim oradaki değişiklik yapabilmem için 8'de yetkim oluyor benim. Doğru mu söyledim? Aynen. 8 admin sayfası yetkisi, bir de alarmı etkinleştirmek, yani disable, enable ve advanced edilme, acknowledge edebilmem için. Bunu yaptıktan sonra, bunu add dedikten sonra Citect Explorer'a gelip Users'a gelip Users'ta bu rol kısmına biraz önce zaten designer oluşturmuştuk ya, oradaki designer'ı buraya seçiyorsunuz. Ben tabii ikinci defa oluşturdum. İkinci defa da buraya gelmiş oldu. Daha sonrasında compile ediyorsunuz. Bana diyor ki nothing to compile. Do you still want to compile anyway? Herhangi bir şey yapmadan yine compile etmek istiyor musun? Evet, etmek istiyorum. Tamam diyorum. Şimdi ben login oldum. Alarmları hard diske kaydetmek istiyorum. Burada alarm hard diske kaydetmek için de sistemden device kısmına geliyorum. Device kısmına geldim. Command log'u zaten bir daha önce oluşturmuştuk. Ben şimdi de alarm summary oluşturacağım. Name'im 16, description'ım 32, on time'ım 11, delta time'ım 11 olacak. Data klasörün içerisinde alarm sum dbf dosyası olarak açıyorum. Bunu diğerlerinde ASCII device yapmıştık. Bunu database device olacak. No files'im eksi 1'de 7 oluyor. Time'ımı 0 yapıyorum. Yani o andan itibaren 24 saat boyunca ve add diyorsunuz. Bir tane daha oluşturacağım. Bir de alarm log oluşturuyorum. Aynı şekilde name 16, description 32, time'ım 11, Log state'im 11. Burada biraz önce DBF vardı. Bunda da text dosyası oluşturuyorum. Biraz önceki database'de bu ASCII device no files'im -1. Burada time level siliyorsunuz. Bunu kaydediyoruz. Daha sonra tekrardan compile ediyoruz. Buradan tekrardan file'den tekrardan compile edip alarm kategorini oluşturuyoruz daha sonrasında da. Buradan Citect Explorer'a geldim. Buradan Citect Explorer'da alarmlara geliyorum. Alarmlardan alarm kategorilere geliyorum. Çift tıkladım. Bir numaralı kategori oluşturuyorum. Ben diyorum ki bir numaralı kategorim benim, diyorum ki Advanced Alarm olsun. Advanced Alarm oluştu. Off modunda ise de Advanced Alarm aktif değil desin bana. Date olarak time 14, name 20, description 34, state 10 diyorum. Tag'ım 10 diyorum. Name 32, some desk description. Yalnız oradaki şurayı desk olması gerekiyordu. Bakın. Replace edeyim buraya. On time, off time. Alarm summary, alarm log. Burada zaten alarm log'u seçiyorum. Zaten buradan çıkmıştı. Alarm summary seçiyorum. Advanced alarm diyorum. Ben replace diyorum. Siz de add diyeceksiniz. İkinci kategorime geliyorum. İkinci kategorimde de dijital alarm oluşturuyorum. Dijital alarm aktif değil diyorum. Date, time'ı, name'i, description zaten direkt oradan kopyalayıp alıp buraya yapıştırabilirsiniz. Burada herhangi bir değişiklik yok. Sadece command kısmında dijital alarm yazıyorum. Burası şurada herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Sadece burada dijital alarm yazıyorum. Üçüncüye gelelim. Üçüncüde ise analog alarm oluştu. Analog alarm aktif değil. Şuraya analog alarm yazıyorum. Burada sadece valve 4 diyor. Geliyorum. Bir de buraya delta time kısmı geliyor sadece. Ben replace edeyim. Tekrardan compile ediyorum. Herhangi hata bulmadı. Tamam diyorum. Şimdi run edelim beraber. Tamam diyelim. Şimdi pompam çalışsın. Pompam çalışırken herhangi bir hata yok. Pompam kapandığında bana bir hata verecek. Proses hatası verecek. Ben çünkü bunu proses hatası olarak tanımlamıştım. Alarmlara geliyorum. Aktif alarmlara geliyorum. Kendim login yapmıştım. Önce bir login olayım. Login olmadığım için mesela ben bunlara herhangi bir acknowledge, disable, enable edemem. Ama buraya login yaptığımda kendime buradan girelim.
Mesela bunu acknowledge etmek istiyorum. Bunu da disable edelim. Buraya geldiğiniz gibi renkleri değişti zaten. Gördüğünüz üzere. Disable ettiklerim buraya geldi. Hardware alarmım benim. Hardware alarmım var. Enteresan. Ben set filter diyorum. Hatırlarsanız 1, 2 ve 3 olarak kategoriler yaptırdık. Dur, aktif alarmslara geldiğimizde set filter diyelim. Buradan aktif alarm, alarm summary'de daha etkili olacak galiba. Evet, set filter diyelim ve bana sadece 3 numaralı kategorideki alarmları göstersin. 3 numaralı kategorideki alarmları bana şu anda gösteriyor. Bütün analog alarmları şu anda ben görüyorum ekranımda. Reset diyelim. Set diyelim. 2 göstersin. Bütün iki numaraları gösteriyor. Gösteriyor, off gösteriyor şu anda. Hepsi reset diyelim. Aktif alarmlara gidelim. Page diyelim. Pas sayfama gideyim. 10 diyelim. Tabii otomatik kapatacak kendini. Neden? Şu an 1 santigrat derece. Bu 3 olduğunda benim sıcak karıştırıcım çalışacak. Görüyorsunuz bu kendiliğinden değişiyor. F5 tuşuna bastığımda da aynı şekilde on off oluyordu. Bunu kapatıp açabiliyorum. Bunu tabii yukarıdaki aktif alarm, alarm summary, disable alarms, hardware alarms'ı aşağıda da görüyorum ben. Bu disable alarm summary'ler mesela bunlar. Bunları enable edelim. Bunu da enable edelim. Enable edelim. Proses hatasını bunu da enable edelim. Yani aslında ben bunu disable etmiş olduğumda diyorum ki ben bu hatayı gördüm diyorum. Yani bir mühendisin, bir süpervizörü, bir teknikeri o hatayı görmesi, o hatayı gördüğünü kanıtlamış oluyorsunuz aslında. Şey yapılması gerekiyor mu, yapılmaması gerekiyor mu, tutanak tutulması <laughs> gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Çok spesifik konular tabii ki. Yapmış olmak gerekiyor. Şimdi ben proses analiz değil de bir dakika. Şimdi bunu kapatayım. Citect Explorer'da benim bir CSV kütüphanem var. Citect Explorer'dan sistemden Include project geliyor. Include project gelsin. Şimdi tab site include diyor. Bu tab site include bizim oluşturmuş olduğumuz arayüz aslında. Bunu CSV include olarak değiştirelim şimdi. CSV include diyelim ve add diyelim. File diyelim, compile diyelim. Şimdi run edelim. Şimdi arayüzümüzün değiştiğini göreceksiniz. Continue diyorum. Fark ettiyseniz arayüzüm değişti. Login kısmı buraya geldi. Normalde login kısmı bu taraftaydı. Page diyorum. Update page list diyeyim. Tekrardan page diyorum ve pass sayfama gitmesini sağlıyorum. Bu benim pass sayfam. Buradan CSV Trend Double, CSV file. Aslında ben bunu oluşturmadım. Yani aslında biz bir önceki arayüzde kendimiz oluşturduk. Direkt CSV kütüphanesini seçmiş olsaydık bize single PA'ları, pop-up PA'ları, proses analizleri, summary'leri, hardware'leri onlara tek tek oluşturmamıza gerek kalmayacaktı. Burada mesela gidelim. Dur, hata verdirelim buna. Alarm oluşturdum. Alarmlara geleyim. Aktif alarmlara gidelim. Aktif alarmda login olalım. Bunu acknowledge edeyim. Bunu disable edeyim mesela. Alarm summary'e gideyim. Aktif alarm, disable alarm. Proses analiz kısmına gideyim. Proses analizde daha önce oluşturmuştuk hatırlarsınız. Bunu aç diyelim. Biraz daha farklı arayüz gördüğünüz üzere. Buradan alarm sayfasında disable alarmlara gidelim mesela. Alarmda aktif alarm kısmına gidelim. Burada advanced filter diyor. Tamam diyelim. Advanced filter'de hangi bir iki kişiye kategorilendirmiştik. 2 diyelim mesela. Apply diyelim. 2 numara, sadece 2 numaralı mesela kategori geldi. Burada bir önceki arayüzde ise set filter, reset filter vardı. Burada da clear filter var. Çok farklı arayüzü değil aslında. Farklı bir arayüz değil aslında. Page sayfasına, trend sayfamıza zaten bakmıştık farklılıklarına. Page'den tekrardan pass sayfama gideyim.
Bu kadar arkadaşlar. Umarım bir sonraki videomda hem ekranımı açmayı, hem ekran kaydını açmayı, hem ekranımı paylaşmayı unutmam. İyi günler dilerim.